Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar sıfır dört Mayıs ve on Mayıs iki bin yirmi tarihleri arasında gök kubbede bizleri neler bekliyor? Neler bizlere yansıma yapıyor? Hayatımızda ne gibi bir değişiklikler var? Hadi gelin konuşalım. Evet, pazartesi gününe muhteşem bir enerjiyle başlıyoruz. Özellikle bu pazartesi günü e, gökyüzünde muhteşem bir kavuşum var. Merkürle ışığımızın kaynağı Güneş arasında güzel bir buluşma e, gerçekleşiyor. Bu buluşma sizlerin altıncı ev alanına denk düşüyor. altıncı ev alanı da sağlıkla alakalı e, konularımızı temsil eder ama genel anlamda bu buluşma tabii ki hayatımızda isteklerimizi, dileklerimizi ve hayattan beklentilerimizi çok daha ön plana çıkarttığını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra e, altıncı ev alanlarına e, denk düştüğü için sağlıkla ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa sevgili yay burçları, bununla alakalı şifalanmak için ya da çevrenizde, çevrenizde diyelim ki sağlıksal bir takım sorunları olanlar varsa, anne, baba, ebeveynler ya da çevrenizde tanıdığınız, sevdiğiniz bir insanın sağlık sorunu varsa lütfen pazartesi günü saat sıfır sıfır ile sıfır dört e, saatleri arasında lütfen e, bir kağıt kalem alın. Bu kişileri yazın ve onlar için sağlık dileyin, kendiniz için mutluluk dileyin, e, kendi hayatınıza sağlık çekmeyi dileyin. Yani e, sağlıkla alakalı birçok konuyu hayatınızda e, ön plana çıkartarak yazabilirsiniz. Ama genel anlamda bütün isteklerinizin ve dileklerinizin e, ön plana çıktığı ve bizlere güzellik getirdiğini söyleyebilirim. Ama siz astrolojik anlamda hani e, bir şeyler yazmak isterseniz bu süre içerisinde sağlıkla ilgili şifalanmayı yazmanızı da tavsiye ederim. Ya da sağlık konusunda kendi sağlığınız için, sevdiklerinizin sağlığı için bol bol dualar etmenizi, güzel temennilerde bulunmanızı da tavsiye ediyorum. Şimdi Güney ve Kuzey Ay düğümleri beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde yer değişimi yapacak. Güney Ay düğümü Yay burcuna e, geçiş yapacak ve Kuzey Ay düğümü de İkizler burcuna geçiş yapacak. Şimdi gitmeniz gereken nokta İkizler burcu. Yani sizlerin yedinci evine denk düşüyor. İkili ilişkiler, ortaklaşa işler ve evlilikle bağlantılı bir ev olduğu için bu süre içerisinde, yani önümüzdeki yirmi ay içerisinde bekar yay burçlarına evlilik olduğunu söyleyebilirim. Evli olan yay burçlarına e, çocuk müjdecisi olduğunu e, söyleyebilirim. Çocuk istiyorsanız bu yirmi ay içerisinde çocuk e, yapma olasılığınız yüksek diyebilirim. E, eğer ki bekarsanız hayatınıza yeni birisini katıp, yani e, Güney Ay düğümü sizlere diyor ki yay burcunda olduğu için geçmişteki bağlarından kop. Yani geçmiş ilişkilerinden, geçmiş aşklarından ya da geçmiş evliliğinden kop. Ben sana yeni bir ilişki getiriyorum ve bu ilişki seni çok mutlu edecek bir ilişki ve ciddi anlamda sana güzellikler, hayatına mutluluklar katacak bir ilişki. Lütfen bunu sevgiyle kabul et diyor sevgili yay burçları. O yüzden beş Mayıs'tan sonraki süreçte e, hayatınıza yeni girebilecek bir insan sizin hayatınızda kadersel bir döngü açabilir. Yani sizi evliliğe götürebilir e, ya da evlilikle alakalı size güzellikler getirebilir. Belki e, çocuk isteyen yay burçlarına çocuk getirebilir. E, bunun yanı sıra iş kurmak isteyen e, yay burçlarına ortaklaşa iş projelerini getirebilir. Ama e, gitmeniz gereken noktalar bu alanlar. Bu yüzden hani e, geçmişi bir bırakın, geleceğe doğru yeni hedefler açın ve bu hedefler arasında e, özellikle aşk, iş ve e, ilişkiler ön planda olmasını tavsiye ediyorum. Şimdi Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay özellikle Ee, sizin hayatınızda e, sevgili yay burçları şöyle bir geçmişe bir yolculuk yapın. yirmi sekiz Ekim iki bin on dokuz yılından bu yana hayatınızda yalnızlık enerjilerini biraz ön plana çıkartmış olabilir. Belki bu süre içerisinde iç dünyanıza dönmüş olabilirsiniz. Belki e, farklı arayışlar içerisine girmiş olabilirsiniz. İster evli olun, ister bekar olun, ister e, hayatınızda farklı enerjiler olsun, fark etmiyor. Bu süre içerisinde yalnızlığı seçmiş olabilirsiniz. Yani kimseyle görüşmemek, yalnızlığınızla mutlu olmak istemiş olabilirsiniz ama şimdi bu dolunayla birlikte bu dönemi kapatıyoruz. Fakat bu önümüzdeki on beş gün bir takım e, gaz kaçıran enerji vampirlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Etrafımızda duyacağımız bir takım olaylar bizleri üzebilir. Yani e, arkamızdan konuşulan e, cümleler ya da e, arkamızdan iş çeviren kişiler karşımıza çıkabilir ve e, bu önümüzdeki on beş gün ne olursa olsun kendinizi e, karanlığa sürükleyen her türlü olaydan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir arınma süreci, bilginiz olsun. Bu önümüzdeki on gün, on beş gün e, hayatınızda bir arınma süreci olacak ve hayatımızdaki kötü enerjiler hayatımızdan çıkacak ve yepyeni enerjiler hayatımıza girmeye başlayacağını söyleyebilirim. Hafta sonuna doğru Satürn e, retro e, enerjisi başlıyor. Özellikle pazar günü. Bu sizlerin üçüncü iletişim evinize geçiş yapıyor. Yani e, önümüzdeki günlerde özellikle yirmi dokuz Eylül'e kadar yakın çevre, eş, dost, kardeşlerle olan ilişkileriniz çok daha ön plana gelecek. Belki onların hayatlarındaki sorunlar ya da onların geleceğiyle olan ilişkiler biraz daha ön plana geleceğini söyleyebilirim. Belki anne ya da anne tarafından kişiler, anneanne e, olabilir ya da baba tarafından kadınlarla olan iletişimler çok daha ön plana çıkacağını özellikle E, bu alanlarda çok daha aktif olacağınızı e, söyleyebilirim. Ama anne tarafından ya da işte e, baba tarafından kadınlardan e, bir takım duyacağınız tatsız olaylar da biraz karşınıza çıkabilir bu süreç içerisinde. Mesela anneanne ya da babaanne gibi yaşlı e, ebeveynlerimiz varsa, e, bunların sağlık sorunları varsa belki bu süre içerisinde bunların sağlık sorunlarıyla alakalı bir takım karışıklıklar da ön plana gelebilir. Ama genel anlamda yakın çevre, çevrenizle olan iletişiminiz çok daha ön plana çıktığını söyleyebilirim sevgili yay burçları. Sizlere mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.